Bugün sizlerle yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün Minecraft'ta modlu Survivor tamı tamına kırk dokuz mod. Arabadan tutun silaha, silahtan tutun ev, ev yok. Şaka yaptım. Tamam hadi. Odun toplayalım. Bu arada çok güzel bir mekanda doğmuşuz. Oha, süper demir. Çaktırmayın. Şunlar var ya, şunlar canım canım benim. Şimdi beyler bir odun yapacağım. Bu modun bir güzel yanı var. Bir tane odun ne lan? Odunum var zaten. Bir tane balta yapacağım. Baltayla bir vuracağım, ağzına vuracağım. İzleyin. Bir vuracağım, pir vuracağım. İki tane mi balta yapsak? İki tane yapalım. Çünkü bayağı lazım bize. Tamam, yetiyor zaten iki tane. Şuradan şu çalışma masası şuraya koy. Q. Yanlış koyduk. Tamam. Evet şimdi. Evet. iki saat bekleyeceğiz ama bekleyeceğim, beklediğimize değecek. Şunu kıralım. Mod paketi aşağıda, Forge da aşağıda, her şey aşağıda. İstediğiniz şey aşağıda, her şey aşağıda beyler. Uf, Allah ekber. Gördüğünüz gibi bir kırılır, bir pi e, e, konuşamadım, boşver. Salla gitsin. Vur. Sana inat, inat ettim, vuracağım sana. Evet, tavuğa dönüşelim. Üyle dönüşmeyi seçiyorsunuz. Bu tavuk süzülüyor. Yani yüksek yerlerden atlamanız gerekirse bu tavuğu alın bence. Şuradan ikiye alalım. Evet, şunu da kıralım. Bu da komple kırılacak. Saat daha dokuz. Abi ben ormanda doğmuşum. Haritayı sağ üstte bakın. Evet, kırılması nasıl kaldı. Ben zaten, zaten şu kırk dokuz tane ev yapmama yeter de bir tane daha kıralım. Ne olur ne olmaz. Of. Üf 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 üf. Bu, bakın bu daha küçükmüş. Savunmalarına bakın, hangisi daha yüksek. Tabii ki de bu. Tamam hadi. Evet şimdi yeter bunlarla işimiz. Şunları direkt çöpe atabiliriz çünkü güçler bayağı hiç kalmadı neredeyse. Şunları şuraya atalım. Oğlum Q Q. Ha. Tamam. Şimdi şunların hepsini oduna çevirelim.
Lan yanlış yaptık. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şunları da şöyle. Cü cü cü. Tamam. Evet, neredeyse iki stack. Pardon, altı stack şeyimiz oldu. Koyuncuk buraya gel. Şunu atalım. Koyunlar önemli beyler. Yün lazım bana. Tamam, çok güzel. üç tane de yünümüz oldu. Direkt yatakla yapacağız. Hatta yatağı yapalım. Şu elli altıyı alacağım. Öbürlerini bozmayak. Şöyle yatağı yapalım. Hop. Şunu al. Şuraya koy. Evet, şimdi demir toplayacağız. Hatta şunu komple stick mi yapsak? Yok. sekiz tanesini stick yapsak neredeyse kaç tane diyor. Evet, şimdi bekleyin. Matematik zeka. Tamam, otuz iki ediyormuş. Vaa, bildim. Bir tane yapsak yeter bence. Çünkü zaten şimdi gidip taş toplayacağız. Taştan da demir yapacağız. Taştan demir yapmayacağız. Şu taşları toplayalım be. Şu süper demirlerden de direkt zırh seti çekeriz. Tamam, üç tane yetiyor. Gel buraya kırmızı şort değil. Şöyle hop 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 hop. Daha çok Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir de abone olun. Hadi. Tamam. dört tane oldu. Fırın yapalım mı? Yapalım tabii ki de. Çok lazım olur fırın. Bu madene beyler ben ev yapmayı düşünmüyorum. Çünkü bu maden de bence kalınır yani, yaşanır. Ben bu madende oturacağım. Buraya biraz düzenlerim. Bu madende yaşarım. Direkt de iç madene gitme ihtiyacımız da kalmaz. Şu süper demir mi? Galiba süper demir. Bir tane şöyle yapalım. Yok. Evet, şimdi gideceğiz biraz. Aha, normal demire gerek yok. Şurada süper demir varken. Oha! Üf be, ben burada yaşarım beyler. İnşallah şu altımız. Ya ben konuşamıyorum, boş verin ya. Hop. Şu süper kömürleri almam lazım. Oba. Tamam, aldım. Saat bir oldu. Ve de biz full demir olduk. Şimdi elimizi açalım. Çok güzel lan, bayağı fazla demirimiz oldu. on tane. Oha, seksen tane demirimiz oldu. Bir sürü de kömürümüz oldu. Çok kolay bir başlangıç. Ama benim aradığım madenler özel madenler. Ametist gibi. bir nokta on yedi sürümünde geldi de ben daha bir nokta on yedi sürümünü göremedim. Çünkü bizim bilgisayar karşılamıyor.
Evet şimdi ağaç şansımız aşağı bak yokmuş. Gördün mü, atlasaydık şu anda patateslik. Ya yine gitti. Neyse iki tane değil mi? Ya hak. Çıkma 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 dur. Buna vururum. Sen çık ama. Beyler bir dakika. Yoksa G O O zeki zombi. Keep inventory true. Tamam yaptım, bir şey olmaz. Şimdi gel. Aa ametist. Lan balta kırıldı. Abi creeper gelme. Patla patla. Helal. Bunlar demirle mi kırıyorduk? Evet. Neydi lan? Heh, buradaymış. Maden maden maden. Maden yazdık. Rengi full şey olsun ya. Kırmızı olsun. Okey. Tamam şimdi. Şunları da kıralım. Sonra gidelim bir kill çekelim. Veya toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Sonra zaten ölürüz biraz sonra. Kılıcım falan hiçbir şeyim yok. Bu ne? Boşver. İskelet var. Uf. İyiyimsin. Sen var ya pro bir oyuncusun. Sen de pro oyuncusun. Özür. Ama beni çok güzel şamar ettiler. Şamar oğlunu ettiler. Şimdi şunları atalım. Gereçleri atalım. Evet şimdi benim şeyim nerede? Crafting'im neydi? Neydi? Neydi lan? Tamam, buradaymış crafting'miş. Evet taş toplamış mıydı? Evet tam toplamışız taş. Şöyle yapalım. Hop ocağımızı attık. Hop. Şöyle üç kömürden öncelikle şu kömürleri çevirelim. Bu ya. Kaç tane demirimiz oldu? on üç. Baya fazla işte ya, boşver. yüz dört tane. Aynen. Ben niye bunu kırdım bilmiyorum. Tam böyle kırdım. İki tane on ikili şey yapacağım. Meşale yapacağım. Bir tane daha gelsin hadi. Çünkü meşale gerçekten de önemli oluyor. Şunu şöyle, şunu şöyle, hop. Pardon, direkt shift sol tık. Keşke ikinci el alma olsa ya. bir yedi onda yok. Bu arada oynadığım sürüm bir yedi on. Evet şunları bir şöyle bir düzelim. Tamam. Al. Koy.
Şunu da alalım. Şu demirleri koyacağız. Videonun ilk başında demir set olmak da ne bileyim yani. Olmayan da ne bileyim. Konuşamadık. Tamam, altmış dört tane demirimiz oldu burada. altmış ya ben harbi konuşamıyorum. Boş verin siz beni ya. Hı? Geri zekalıyım ben. Bir uyuyalım bu. Creeper mısın lan? Evet, bir uyuyalım. Benimki yemedi çünkü. Ben yemedim. Abi gece değil mi ya? Saat altı. Bazı insanlar altıda uyur. Şöyle hemen setimizi alalım. Yanlış yaptık. Palto olan. Lan. Şöyle ayakkabı. Silah da yapacağız bu bölüm. Tamam. Full set olduk. Evet, şimdi stickle öncelikle bir kazma. Sonra bir şey yapalım. Kılıç. Çünkü ayak sesleri geliyor yakınlardan. Olur normal yapalım. Şu meşaleleri de sandığa koyalım. Sandık yaptık mı? Yok, yapmamıştık. Oğlum hangi kim, kimin ayak sesi lan o? Allah mı bilsin? Allah belanı versin. Ben biliyorum ya. İtsin sen. İt herif. Yatağım nerede? <gasps> Yatağımı kırdı. İt. Yatağım nerede? Oğlum söylesin, haber versene mal. Yatağımı kırdı ya. Ben biliyorum ayak sesi var. Neyse yeniden yaparız. Koyuncuk. Öbür koyuncuk nerede? Beyler ya kötü oldu. Şimdi bir tane daha koyun ara. Arada bul. Oğlum bir git ya. Enderman defol git. Ben koyun ben koyun arıyorum diyorum. Sen gel abi beni öldür diyorsun. Seni senden mahrum bırakmayacağım. Evet, şimdi evimiz şurada.
Ha, buralarda bir yerde işte. Evet, şimdi evimizi kaybettik. Yok. Uf, kafama vur. Ne ya? Ninja. Toprak canavar çıktı. Aha orada, tamam, evimizi bulduk. Evim evim güzel evim. Kafana vururum. Evim burada değil. Evimi unuttum. Evimi kaybettik. Hı, tamam burada. Sesiniz var ya senin. Oğlum lan madenin burası değil miydi benim? Evim de şurada olması lazım. Evimi çalmışlar abi. Bir dakika beyler. Caps Lock'u kapatalım. Şimdi evim, aa burada, tamam. Sıkıntı yok. İki tane yünümüz var. Beyler bir şey daha lazım. Enderman. Yün alacağım kardeşim, vurma bana. Tamam yün aldım. Bakma bana, bana bakma. Ha, öldüreceğim seni. Şaka yaptım. Dur bekle önce. Beni deli etme. Arkamda mı doğdun? Evet arkamda doğdu. Ar arkamda. Tamam ben yatıyorum ya. Gelme gelme. Hala sesleri geliyor. Abi adam. Oğlum yanında canavar falan yok. Şu mu var? Şu mal mı var? Allah artık yok bak. Bir var bir yok. Hala yakında canavar var. Oğlum ağaca mı çıktın ya? Allah. Tamam ben gideyim yatıyorum, boşver. Yeter lan.
Geber. Uf, tamam, sabah oldu. O creeper patlamasaydı güzel olurdu. Evet, ben şöyle evimi yaptım. Şunu da şuraya koy. Evet, bence güzel bir şey oldu. Bunları madeni taşıyacağım biraz sonra. Evet. Başka ne yapabiliriz? Şunu şuraya koyalım. Azıcık daha maden yapalım bence. Şunların gereksizlerin hepsini koyalım bir sandığa. Kömür de koyalım. Şunu da atalım. Dur bir dakika, önce yemek yiyek. Çünkü neden? Oğlum ben niye atlayamıyorum ya? Evet, yanlışlıkla koyduk, bir şey olmaz. Hatta dur, bunları aydınlatalım biraz. Tamam. Uy. Tamam hadi. Koşmayalım. Yavaşça yürüyelim. Maden. Maden. Maden buraya gel. Hop şuradan şuraya. Hop şuradan şuraya. Nereden? Şuradan. Aha. Aha ne yedik. Bu ne? Copper mı? Oğlum benim yükledim. Copper oluyordu galiba. Copper. Evet oluyormuş. Bakalım. altı. altı gerek yok. Şeyle aynıymış. Tamam gidelim. Ametist görmüşüm ben burada. Heh. Demonation mı bu? Dynamite. O güçlüydü galiba demirden. Dynamite. Evet güçlü. Ben bu modu çünkü önceden yükledim. Tamam, bunu alabiliriz. Şuradan da var. Aldık Dynamite'i. Şu neydi demir, boş ver. Aa, alak mı? Gerek yok bence ya. Ha. Ya bir git ya. Dandik şeymiş. Helal, onlar hiçbir şey yaramıyor. Bu ne? Silver mı? Tin. Tin de hiçbir şey yaramıyor. Ayak sesi var yine. Ya ben... Abi şerefsiz bu creeper'larla ya. Nerede? Yine konuşamadım. Şimdi gereksizleri atalım. Ha. Shift'e mi atıyor? Ha. Bismillah. Abi yanlış yere vuruyorum. Meşaleyle kafana vur. Sen patlama hocam. Bu ne?
Sen patlama. Sana patlama dedik. Neyse çok da uzatmayalım. Gel lan bücürük. Ya Allah. Yarasa gel buraya. Artık uçabiliyoruz. Sen neysin? Dynamite. Aa, jade mi? Uranyum mu? Olivine. Bunları yakıt olarak kullanabiliyoruz. Da gerek yok. O kadar kömürümüz var. Evet şimdi şuradan gidelim. Git lan. Dinamitleri yeniden alalım beyler. Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Heh. Nasıl kaçtım? Dinozor madeni yapalım mı? Yorumlara yazın. Defol git, defol. Kafana vururum. Terbiyesiz adam. Kafana vururum, kafana vururum. Uf, canımız çok az. Koşamıyoruz. Bitmişiz. O zaman uçarız beyler. Çok zekiyim. Bana vurma. Bana vurma zaten tek yer. Tamam. Hemen eve geri dönelim. İyi ki yarasayı öldürmüşüz. Şimdi sürünüyorduk yoksa. Eve buradan dönülüyor değil mi? Heh, aynen burasıymış. Yanlış yere geldik. Yanlış mı çıkıştan? Aa, burası. Evet. Işıklandırdık zaten. Beyler ne yapalım? Bu videoyu bitirelim mi? Dur önce insan olarak. Neyle bitirek? Enderman. İyi dönüşüyorum. İyi günler, iyi oyunlar beyler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Hadi bay bay.